ChatGPT ile 1 dakikada Pro Trader olup şöyle sonuçlardansa böyle sonuçlar almak mümkün. ChatGPT'den aldığım bilgi ve sinyallerle sadece 4 işlemde %1047 gibi bir sonuç elde ettim. Bunu nasıl yapabilirsiniz bu bölümde anlatacağım. O yüzden çok fazla zamanınızı almıyorum. Algoritmayı bir çalıştırmak adına şöyle like'a basın. Ondan sonra hemen videomuza ilerleyelim. Haydi. Lafı çok fazla gevelemeden direkt konuya dalacağız arkadaşlar. Bir dakika diyorum, daha aşağısında bile olabilir pro trader olabilmeniz. Ne bir grafik bilgisine ne bir indikatör bilgisine ihtiyacınız var. Oraya buraya çizgi çekmenize de gerek yok. Hacim bilmeniz, Bollinger bantları bilmenize de gerek yok. Benim yaptığım üzere şu 4 sonuç gibi sonuçlar elde edebilmek için. Bu arada sonuçlarda neden Rusça yazıyor diye soracak olursanız hala Rusya'dayım. Buradan borsalara eriştiğim zaman çok değiştirme gereği de duymadım. Aynen o şekilde kalmış ama coinlerin isimleri okunuyor kullanmak isterseniz diye. Maksimum yapabildiğim şu ana kadar %400'ün üzerinde aldığım 40x ile startup var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu coin'i kullanacağız ama şu an göstereceklerim ChatGPT üzerinden vadeliler üzerine. Bunun ne kadar riskli olduğunu söylesem azdır. Bu bildiğiniz paranız buradan kazanabilir ya da tamamıyla uçup gidebilir borsaya doğru. Bu şekilde bir sistem olduğu için bunu daha önce kullanmamış olanlar sadece çok böyle yarım dolarlar, 1 dolarlar kaybedebileceği ne varsa o rakamlarla kullansın burayı şayet istiyorsa, ama genelde böyle bir risk olduğu için belki de uzak durmayı deneyebilirsiniz. Yalnız göstereceğim ChatGPT üzerinden o pro trader olma tekniği illa vadeli de geçerli değil. Ben bunu burada kullandım diye bu şekilde anlatacağım. Siz bunu spotta da kullanabilirsiniz. Şimdi zaten anlamış olacaksınız ne demek istediğimi. Bu startup coin'i deniyoruz. Yine bir çılgınlık peşinde startup coin gördüğünüz üzere burada. Yapacağımız şey basit. Burada herhangi bir borsada olabilir. Token'ın grafiğine gidiyoruz. Genelde bu 5 dakikada şu an açık ama ben bunu 15 dakika ya da üzerinde tutuyorum. Grafiği daha rahat görebilmek adına. Ama hızlı işlemler yapıyorsanız belki 5 dakikada deneyebilirsiniz. Yine uçuş modunda bir yerden sonra buna short denenebilir. Neyse şimdi girmeyeceğim ona. Hani fırsat belki ama başka zaman olsun. Yine gelir fırsatlar. 15 dakikayı seçiyorum. Örnek olması açısından. Grafiğin biraz daha büyük bir kesimine ihtiyacım var anlayabilmek için olayı. Şu şekilde daraltıyorum. Grafiği de küçültüyorum. Bakın biraz daha daralttım hatta. Gördüğünüz üzere daha küçük bir grafik haline geldi. Belli alanları daha aşikar. Şimdi ben bunun buradan ekran görüntüsünü alacağım. Şöyle grafiği şu şekilde aldım arkadaşlar. ChatGPT'ye geldim ve bu grafiği şöyle tutmuştum. Buraya bıraktım arkadaşlar. Şimdi bu grafikte diyeceğim ki bana destek ve direnç seviyelerini bulup göster dedim şu an. Hangi grafik olduğunu, hangi token olduğunu, hangi siteden, hangi borsadan açıldığına kadar anlıyor. Destek seviyelerini size yazıyor. Direnç seviyelerini size yazıyor. Yani dirençler nasıldır? Yukarı çarptığında düşme ihtimali yüksek olarak ya da desteğe geldiğinde çıkma ihtimali yüksek olarak buradan Destekten long ve dirençten short şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Eğer vadeli yapıyorsanız öneri. Eğer fiyat tekrar civarına düşerse long uzun pozisyon. Bakın futures olduğu için gösterdiğim grafik bunun bile önerisini yapmış. Daha ben sormadan, hani soracaktım buna eğer vermeseydi. Bana giriş ve çıkış sinyalleri long ve short için ya da spot için verebilir misin diye. Zaten vermiş. Hani vermiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Ne kadar zamanımız aldı şuradan grafiği alıp buraya atmak? Hadi 30 saniye olsun. Hızlı yaparsanız daha bile kısa. Şunun bana cevapları vermesi bir 10 saniye daha. Bu kadar. Yani grafiği sizin için inceliyor. Destek direnç noktalarına göre bakıyor. İstiyorsanız indikatörlere göre de inceletebilirsiniz. İstiyorsanız daha detaylı bir grafik incelemesi yapmasını dileyebilirsiniz. Ama genelde özellikle daha az bilinen meme token değil de diğerlerine göre daha az hacimli tokenlarda, bu gösterdiğim startup gibi bir token'da, özellikle MEXC'de bunlar çok işe yarıyor. Bunlardan çok var yani yapabileceğiniz. 20x'lik, 30x'lik, 40x'lik işe yarayabilecek türden işlemler zaten destek direnç bölgeleriyle çalışıyor. Yani ekstra ekstra kafa karıştırmaya gerek olmuyor. Ama dediğim gibi küçük miktarlarla deneme yapmak, hatta o şekilde de devam edip büyük büyük sonuçları totalde toplamak daha mantıklı geliyor bana. Bu şekilde arkadaşlar bir dakikanın altındaki bir sürede ben böyle sinyaller isteyerek işlemler yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Her ne kadar grafik bilgim olsa okuyabilsem de ben uğraşacağım ama diyorum ki ChatGPT uğraşsın. Sağ olsun zaten güzel bir şekilde de sinyallerimi bana veriyor. Onun dışında bir arkadaşımız hatırlatma yapmış. Onu da daha kısa bir bölüm olduğu için buna ekleyeyim dedim. Demiş ki yakın dönemlerde bahsettiğim bir tane ön satış vardı. 1 milyon doları beklediğini biliyorum. Bu seviyeye geçmiş SpacePay, bir bakabilir misin? Onun isteğiyle ben de unutmuştum açıkçası bu projeyi. Bir küçük inceleyeyim dedim. Bir bakayım tekrar. Ama öncesinde şöyle bir hatırlayalım. Neydi SpacePay? Ondan sonra devam edelim.
Şimdi hatırlarsanız bir arkadaşımızdan mail aldım demiştim. İngiltere hükümetinin bile takip ettiği, benim genelde videolarda bahsederek yaptığım adımları kontrol etmiş. Bunları kullanarak bir tane ön satış bulmuş. Abi dedi, buna bakabilir misin? Yine hatırlıyorsunuzdur. Ben de bakmaya karar verdim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz hükümet departmanlarına benziyor. Ben de olayı çözemedim ama böyle söylediği için bir araştırayım dedim. Bunlar neymiş acaba diye. Birincisi Barclay Eagles Lab dediği Connects, Educates and Accelerates UK Businesses. Yani girişimcilere ve İngiltere'de oluşacak işlere yardımcı oluyor. Onları eğitiyor, büyütüyor vesaire vesaire. Hani bunlara destek olan bir topluluğa girmiş, bir platforma girmiş. Aynı zamanda Innovate UK'de de varlar. Yine benzer bir konsepte. Hani buna da katılmışlar. Dedim sanki güzel bir şeyler keşfedilmiş gibi burada. Bir internette araştırayım. Neler varmış? Bunun adına bir şeyler konuşulmuş mu? Yoksa sadece devlet mi var? Hani başlıyorlar mı daha yeni diye. Şöyle bir baktım. İlk karşıma çıkan YouTube videosu oldu. 1 milyonluk bir hesap var. UpNext Crypto diye. How much SPY? Token'ın ismi SPY bu arada. Bunu bir şöyle bir izledim. Yani insanlar belli ki konuşuyor dedim. Sonrasında buldum. Bakın Crypto News Space Pay diye yazılıyor. Yani bunun Türkçesinde bile var. Devam ediyorum. News BTC'de çıkmışlar.
Bitget'in kendisinde haber olarak çıkmışlar. Technopedia'da varlar. Yine Crypto News'un İngilizcesinde varlar. Analytics Insight'ta varlar. Daha da var ama hatta şöyle göstermiş olayım. Yani gidip Google'a yazarsanız zaten bir şey aratırken, araştırıyorken bu şekilde yapın. SpacePay News diye yazdım. Görebiliyorsunuz çıkan sayfaları. Hani daha da devam ediyor. Siz anladınız konsepti. Hani birçok yerde çıkmışlar. Öyle olunca zaten iki yerde şöyle bir tik aldı benden. Dedim ki buna bakılır, biraz daha detaylı araştırılır. Belki buradan bir iş çıkabilir. Sitelerine geldiğimiz zaman şu şekilde SpacePay diye yazıyor. Konseptin ne olduğunu az çok anlayabildim ama bir ödeme üzerine belli ki. Space dediğimizde daha böyle kripto ile alakalı Effortless Crypto Commerce diye yazıyor zaten. Belli ki e-ticaret var. Bundaki ödemeleri kripto üzerinden alacaklar. Yani konsept buydu. O şekilde düşünmüştüm. Yanılmamışım. Böyle aşağı indiğim zaman Easily Use the POS Terminal diye bir şey var. Yani şu mesela terminali kullanacaklar. Bu bildiğiniz POS cihazları var ya, bundan bahsediyoruz. Ama şöyle düşünün. Bakın burada yazıyor. POS operations for merchants through our simple to use payment APK diye bir şey var. Yani müşteriler geliyor, kripto ile ödeme yapıyorlar ama o mekanın sahibi, bu parayı alacak olan kişi kendi para birimiyle alıyor. Yani mesela Türkiye'de adam kartını getiriyor, kripto var içerisinde. Bunun ödemesini yapıyor. Bitcoin azalıyor oradan, diğer tarafa TL olarak yansıyor. Bu şekilde düşünün. Yani kriptoyu kullanan 400 milyon yeni müşteriye açılmış oluyor bu şekilde de piyasa. Böyle bir sistemle gelmişler. Dediğim gibi İngiltere'den, hatta Londra bazlı buradan açılmış bu şirket. Mesela adımlar şu şekilde. Birincide müşteri geldi. Walmart diye örnek vermişler. Walmart'tan bir alışveriş yapacak. Ethereum 40 dolarlık bir şey alıyor. Ödeme sürecine giriliyor. Sonrasında da tamamlanıyor. Bu kadar. Yani kriptoyla bir şeyler satın almış oluyorsunuz. Ama Walmart bunu dolar olarak almış oluyor. O anki kurdan. Hatta bakın şu an çalışıyorlar. SpacePay ne demiş? Eğer bizim kurulumumuzu yapmak isterseniz gelin görüşün bizle demiş. Hani gelip buradan takvimlerinden onlara ulaşmak için bir gün ayırtabiliyorsunuz. Ama tabii Türkiye'de kripto parayla ödeme almak şu anlık maalesef uygun değil. Yani legal değil en azından şimdilik. Yasalar yakın dönemde değişirse o da değişir tabii ama şimdilik bu mümkün değil. Ama sonrasından olabilir. Neyse, o arkadaşımızın bulduğu, bana yolladığı e-mail de şu. Bu konsept evet okey, bu şirket var ama bunların pre-sale'ı var. Yani ön satışları var. O az önce söylediklerimin üzerine bakın 99 Bitcoin'de devam etmişler. Coin Gabbar diye bir yerde çıkmışlar. Yine araştırdım. Coinpedia'da yine çıkmışlar. Bitcoinist'te varlar. Analytics Insight'a çıkmışlar. Yani birçok yerde sonrasından görünmeye devam etmişler. Yani bu iyi işaret bir proje için doğal olarak. Yani anlayacağınız 1 milyonu devirdiler. Bundan sonrasında da daha proje bitmiyor. Yani ön satış bitmiyor. Devam edecekler gibi duruyor. Söylediklerini yapabilirlerse bir yere getirirler gibime geliyor. Ben de belli bir miktarda, hani belki bu 20, 30, 50 dolar olmaz da bir tık daha yüksek olur, yatırmayı planlıyorum açıkçası. Ama soru gelmişken bir güncelleme yapayım dedim. Karar verdiğim zaman belki farklı bir güncelleme videosuyla da bunu yatırmış olurum. Sizlere de zaten göstermiş olurum. Ama almak isteyenler varsa gerekli linkleri ben aşağı koyuyorum. Yorumlarda da pinli bir şekilde bulabilirsiniz. Onun dışında buradaki videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Pro Trader'la ChatGPT ile çalışın mutlaka. Farklı konseptleri de kullanın trader olarak, herhangi bir grafik yorumlaması, nasıl bakabileceğiniz sizlere eminim yardımcı olacaktır yapay zeka. Nerelere gidiyoruz beraber göreceğiz zaten. Yine bu tarz hızlı bilgileri ve çekilişleri yapabildiğimiz Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağı
Aşağı koydum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.